Gözlerinin içine bakıp usulca kalbinin içine akmak istiyorum. Sarılmak istiyorum sana sıcaklığını duymak için. Öpmek istiyorum dudaklarından beni sevdiğini anlamak için. Öyle bir deli sevda dolaşıyor ki damarlarımda oluk oluk. Nasıl anlatsam bilmem. Düşünceler, ifadeler anlamsız kalıyor. Sadece hissedip yaşıyorum. Öyle içimdesin ki yüreğimin içinde derinlerde seni yaşıyorum. Nasıl bir özlem bu? Hayatımı felç eden, gözlerimi belli belirsiz noktalara çivileyen, yüreğime ağır gelen, elimi kolumu bağlayıp sadece seni düşündüren, gözlerimi gözlerinle perdeleyen, sensiz yarınlara dair içimdeki tüm ümitleri tüketen, nasıl bir özlem bu, beni her saniye biraz daha senleştiren. Gecelerden bir gece seni bana getirse, bir ürperti olsan, bir gece olsan çıkıp bana gelsen, fısıldasan bana seni beni sevdiğini, mırıldansam sana senin bestelerini, çıkıp gelsen bana bir gece, kollarında olabilsem bütün gece, kollarında olabilsen, dinlense yüreğim ürkek çırpınışlardan, alevlensen sıcak dokunuşlardan, gecelerden bir gece seni bana getirse, yitip gitsem sende, seninle yine sende, çözülse bütün bilinmeyenler bende, seninle yine sende.